Genelde sel ve taşkın arasındaki fark arkadaşlar karıştırılmaktadır. Akarsu yatağında ani olarak oluşan ve hızlı bir akış gösteren su fazlalığına sel denirken, akarsuyun yatağındaki su fazlalığının çevresindeki alanlara yayılmasına ise taşkın adı verilmektedir. Peki burada örnekleri görmekteyiz arkadaşlar. Bizim için neresi önemli? Şimdi bakalım. Türkiye'de sel ve taşkınlara neden olan iklim, bitki örtüsü, topografya ve benzeri doğal etkenler vardır. Ancak insanların çeşitli ekonomik ve sosyal etkinlikleri de sel ve taşkınların oluşmasına neden olabilmektedir. Hızlı nüfus artışı sonucunda meydana gelen çarpık kentleşme ile sele duyarlı alanlarda ve özellikle akarsu havzalarında nüfus ve sanayi yoğunluğu artmaktadır. Bu durum havzadaki jeomorfolojik ve hidrolojik dengeyi bozmakta, bu nedenle de can ve mal kaybı neden olan sel ve taşkın afetleri görülebilmektedir. Türkiye'de aşırı kar yağışına baktığımızda normalinden fazla ve aşırı şekilde yağan kar afete dönüşebilmektedir. Ulaşımda aksamalara neden olmakla birlikte hatta can ve mal kayıpları da yaşanabilmektedir. Ülkemizde karla örtülü gün sayısının en fazla olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesidir. Neden diye sorulursa sevgili gençler, neden? Yükselti, karasallık ve enlemdir diyeceğiz. Türkiye'de çığ olayı engebeli ve eğimli alanlarda özellikle kış ve ilkbahar aylarında etkili olan, can ve mal kayıplarına neden olan bir afettir. Sevgili arkadaşlar, çığın afete dönüştüğü yer şuralarda arkadaşlar, nüfusun olduğu yerler olabilir. Yerleşim alanlarının kurulduğu bölgelerdir. Yine ulaşım sistemleri ve turizm tesislerinin daha geniş alanlara ulaşmasıyla birlikte çığ olayı can ve mal kayıplarının yaşanmasına neden olabilmektedir. Yoksa bir yerde nüfus yok, yerleşim yeri yoksa kar yere düşse de arkadaşlar dağlardan bir doğal afet sayılmamaktadır. Türkiye'de sis olayına baktığımızda sis, atmosferin yere yakın kısımlarındaki su buharının yoğunlaşması sonucunda meydana gelen yatay görüş uzaklığının 1 kilometre ve daha altında düşmesi sonucunda oluşmaktadır. Ülkemizde sis olaylarına oldukça sık rastlanmaktadır. Özellikle deniz ve kara arasındaki yerlerde arkadaşlar meydana gelmektedir.
Türkiye'de yıldırım düşmesi, yıldırım yeryüzü ile bulutlar arasındaki elektrik potansiyelini dengede tutan bir elektrik boşalmasıdır. Yıldırım olaylarının yaklaşık %70'i gök gürültülü fırtınaların çok sık görüldüğü tropik alanlarda meydana gelmektedir. Ancak ülkemizde de rastlanmakta, can ve mal kayıplarına neden olmaktadır. Arkadaşlar bu yıldırım ve arkadaşlar yine baktığımızda şimşeklerin çarpması azot döngüsü için de önemlidir. Azotu direkt biz alamadığımız için nitrit ve nitratlara parçalamaktadır arkadaşlar. Türkiye'de orman yangınlarına baktığımızda orman yangınları doğal nedenlerle ortaya çıkabileceği gibi insan etkisiyle de ortaya çıkabilmektedir. Ülkemizde çok büyük can ve mal kayıplarına neden olabilmektedir. Orman yangınlarının etkili olduğu yerlerin başında Ege ve Akdeniz kıyıları gelmektedir. Çünkü sevgili arkadaşlar neden diye sorulabilir. Çünkü burada yaz yağmuru olmadığı için. Yazın kurak geçtiği için. Türkiye'de salgın hastalıklar arkadaşlar. Türkiye bulunduğu coğrafi konum nedeniyle salgın hastalıklar bakımından riskli bir bölgede yer almaktadır. Cumhuriyet döneminde özellikle de 1950'den sonra bulaşıcı hastalıklarla mücadele kapsamında yapılan çalışmalar önemli mesafeler kat etmiştir. Özellikle hıfzıssıhha endüstrilerin kurulması bu amaçtır arkadaşlar. Yine günümüzde siz de biliyorsunuz şu anda evdesiniz. Bunu yaşıyorsunuz. Korona arkadaşlar. Türkiye'de aşağıdaki doğal afetlerden hangisi görülmez arkadaşlar? Volkanik faaliyetler görülmez. Çünkü Türkiye'deki volkanlar arkadaşlar faaliyetini ertelemiş volkanlardır. Şimdi siz bana bir tepki verdiniz oradan. Hayır hocam sönmüş volkanik dağlar diyeceksiniz. Hayır. Coğrafya bilimi arkadaşlar böyle kabul etmiyor. Diyor ki faaliyetini ertelemiş. Şu anda faaliyet yok ama ileride olabilir diyor arkadaşlar. Afetlerden korunma yolları. Afetler insanlara zarar veren yıkımlar, doğal afetler ise doğanın neden olduğu yıkımlardır. Ayrıca doğal afetler toplumun her türlü sosyal ve ekonomik etkinliklerini olumsuz yönde etkileyen, can ve mal kaybına neden olabilen olaylardır. Oluşumlarında genellikle doğal nedenler etkilidir. Bazı doğal afetlerin nerede ve ne zaman meydana gelebileceği bilinmediği için bu konu insanların ilgisini çekmektedir. Bugün de arkadaşlar doğal afetlerden korunmak için arkadaşlar bilim adamları çalışma yapmaktadır. Belli bir düzeye gelmiştir ama bu düzey yeterli değildir.
Evet, depremden korunma yolları. Biz depremi önleyebilir miyiz? Kesinlikle hayır. Ama biz depremin arkadaşlar zararlarını en aza indirebiliriz. Bunun için depremden önce, deprem sırasında ve deprem sonrasında yapılması gerekenler vardır. Öncelikle depremden önce yapılması gereken önemli şeylerden biri de sevgili arkadaşlar, yapılarımızın yani evlerimizin çok sağlam olması gerekiyor. Deprem yönetmeliğine uygun olması gerekiyor. Yine sevgili arkadaşlar özellikle fay hatlarının olduğu bölgelerde uzak durmamız gerekiyor. Türkiye'de ne enteresandır, bütün önemli şehirlerimiz fay hatlarının üzerinde kurulmuştur. Bence ileride bu değiştirilebilir ya da arkadaşlar depreme daha dayanıklı şehirlerin kurulması gerekir. Özellikle gevşek dolgulu malzemelerden oluşan zeminlere, özellikle de ovalara yerleşim birimi kurulmamalıdır. Sevgili gençler, akarsuların getirdiği malzemeler biliyorsunuz ki gerçek bir toprak değildir. Orası gevşek bir yapıdır ve özellikle sallantıların daha çok hissedildiği yerlerdir. Onun için biz kayalık yerlere evlerimizi kurmalıyız. Yine biz deprem bir çantası hazırlamalıyız. Deprem çantamızına mutlaka arkadaşlar ilaçlarımızı, düdüğümüzü, mendilimizi, suyumuzu, küçük bir radyomuzu arkadaşlar almalıyız. Yine depremden önce bir tatbikat yapmalıyız. Okullarımızda yapıyoruz arkadaşlar bunu zaman zaman. Özellikle depremdeki bu tatbikatlar önemsenmeli. Çünkü en ufak bir dikkatsizlik sevgili arkadaşlar hayatımıza mal olabilmektedir. Deprem sırasında mutlaka sevgili arkadaşlar güvenli bir yer bulup baş ve ensemizi koruyarak yaşam üçgeni dediğimiz sevgili gençler bir şekilde durmalıyız. Yaşam üçgeni deyince birinin altına sığınmak değildir. Yanında durmaktır arkadaşlar. Eğer bir kolonun üzerimize düşerse oradaki arkadaşlar üçgen şeklinde oluşturup bize zarar vermeyecek şekilde altında gizlenebilmekteyiz. Eğer o masanın altına girersek, masa çökerse tamamen hayatımız bitebilir. Yine sevgili arkadaşlar asansörleri kullanmamalıyız. Köprüler ve tünellerden uzaklaşmalıyız. Deniz kıyısında oturanlar tsunami'den dolayı hemen oradan uzaklaşmalıdır. Açık alanda bulunanlar elektrik direkleri yine ağaçların yanından kaçmalıdır. Balkona çıkmamalıyız gibi önlemlerle arkadaşlar biz depremin zararlarını en aza indirebiliriz. Peki deprem sonrasında yapılması gerekenler neler? Deprem sonrasında genellikle arkadaşlar çevrede bir yardım eden bir kişinin olup olmadığına bakmalıyız. Yine evde ise gaz ve vanalarımızı, su vanalarımızı kapatmalıyız.
Deprem çantası alınarak önce belirlenmiş buluşma noktalarına gitmeliyiz. Radyo ve televizyondaki arkadaşlar uyarıları dikkate almalıyız. Yine arkadaşlar çok telefonlarımızı meşgul etmeyeceğiz. Çünkü herkes ailesine ulaşmakta ve arkadaşlar biliyorsunuz ki telefon santralleri kilitlenmekte. Bu benim başıma da geldi. İzmir'de deprem oldu. O zaman ben üniversite okuyordum İzmir'de. Bir telefonu aradığımda tamamen telefon hatları iptal olduğunu gördüm. Volkanlarda nasıl koruyacağız? Bir kere arkadaşlar volkanlardan uzak yerlere kurmalıyız yerleşimlerimizi ve bunun için erken uyarı sistemleri de kurmalıyız. Tsunami'den korunmak için arkadaşlar yine tsunami'den uzak yerlere yerleşim birimi kurmalıyız. Erken uyarı sistemlerini oluşturmalıyız ve insanları bilinçlendirmeliyiz. Kasırga ve fırtınalardan korunmak için de arkadaşlar erken uyarı sistemleri, biliyorsunuz meteoroloji arkadaşlar artık günümüzde çok ileri bir seviyede. Bunun için erken uyarı sistemleriyle ve halkı bilinçlendirmeyle uyarmalıyız. Heyelandan korunmak için heyelan riski olan bir yerde sevgili arkadaşlar mutlaka o bölgedeki insanları başka yere tahliye etmeliyiz. Yamaçlarda beton duvarlar yapılmalı. Ana kayaya inecek derinlikte beton veya çelik kazıklarla yamaç güçlendirilmeli. Toprak kaymasını önlemek için eğimli yamaçlara taraçalandırma yapılmalıdır. Sel ve taşkınlardan korunmak için yine erken uyarı sistemleri oluşturulmalı. Dere yataklarına yerleşim birimi kurulmamaları, dere önlerinin tıkanmasına neden olabilecek atıklar temizlenmeli. Yine arkadaşlar bitki örtüsü, özellikle ağaçlar korunmalıdır. Çığ olayından korunma yöntemlerine baktığımızda ulaşım yolları çığ bölgelerinden geçirilmemeli, kış sporları yapılan yerler bu tür alanlara kurulmamalı, meteoroloji istasyonları ve erken uyarı sistemleri kurulmalıdır. Yıldırımdan korunmak için arkadaşlar, yıldırım etkilerinden korumak için paratoner adı verilen bir araç üretilmiştir. Yıldırım tehlikesine karşı açık arazide tek ağaç, direk veya benzeri şeylerden uzak durulmalı, yüksek yerlerden çukur yerlere geçilmeli ve ayaklar yere basacak şekilde yere çömelilmeli, sudan mümkün olduğunca uzak durulmalı, metal eşyalar taşınmamalı, araç içinde bulunma durumunda ise metal eşyalara dokunmadan camlar kapatılarak bekletilmelidir. Kuraklıktan korunma yollarına baktığımızda kuraklık yavaş gelişen, tahmin edilmesi zor olan ve etkisi uzun süren bir doğal afet olduğundan kuraklıkla ilgili alınabilecek önlemler çok önemlidir. Meteorolojik gözlemler ve bu konudaki uyarılar çok çok önemlidir. Tarım alanlarını sulamak için damla sulama yöntemleri uygulanmalı, sulama kanallarının kapalı olmasına özen gösterilmeli, içme ve kullanma suyu tasarruflu kullanılmalıdır.